Kaç kaç kaç. Ver ver ver.
Su getir, su, su, su.
Hey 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 getir kafana koy.
Tamam.
ADANA'NIN KOZAN İLÇESİ Tavşantepe Mahallesi yirmi dört Kasım evlerinde bir apartman dairesinde yaşayan Akıl ailesi peş peşe çıkan yangınlar nedeniyle zor günler yaşadıklarını söyledi.
Kenan Akıl ablam, ben bu ev sahibiyim. Yaklaşık iki yıl oluyor ben burayı alalı. İki yıl oldu. Eve geleli iki yıl olmadı. Yani bugüne kadar bir sorun yaşamıyorduk. Ben Niğde Ulukışla'da maden ocağında çalışıyorum. Üç gün önce eşim ulaştı. Evde yangın var diye. İş yerinden bırakıp buraya geldim.
yedi çocuk sahibi Bahar Kenan Akıl çiftinin üç gündür peş peşe çıkan yangınlarla evdeki eşyaları zarar gördü.
He? Sen vücuduna tuttuysa ondan olabilir.
Hayır öyle. Ama oraya Ne oldu? Tutmuyordu anne, söyle dik tutuyordu birden.
Evet, bakın bakın.
Ya
Sağlandı.
Bak.
çıkar çıkar.
Tüm eşyaları parça parça yanan ve evleri savaş alanına dönen aile yangınların dinmesi için çözüm bekliyor. Evde bulundukları odada Kur'an-ı Kerim dinleyen ve birçok kez kendi gözleri önünde eşyaların bir anda alev aldığını söyleyen Akıl çifti, komşularıyla birlikte büyük panik yaşadıklarını söyledi.
Geldiğimden bu yana evimin içinde her an için herhangi bir malzeme yanıyor. Hani elektrikten denildi, elektrikten olmadığı kesinleşti. Buradaki beşiği erimeye başlıyor.
Beşi.
Hani
yirmi Şubat'ta apartman boşluğunda çıkan ilk yangına itfaiye ekiplerinin müdahale ettiğini söyleyen otuz sekiz yaşındaki Kenan Akıl, ilk etapta elektrik kontağı ve çocukların yangını çıkarabileceğinden şüphelendiklerini, ardından çıkan yangınlarda çocukların hepsi yanındayken çıkan yangının boyutunun değiştiğini söyledi.
çocuklar bu odadayken ufak bu bebeğimizin buhar makinesi dün buzdolabının üzerindeydi.
Durup dururken.
O orada benim gözümün önünde, yani kesinlikle her şeyi çocuklar yaksa onu çocuklar yakmadı. Hani gözümün önünde buhar makinesi tutuştu, yandı.
Balkonda ıslak sofra bezinin ve buzdolabının üstünde duran buhar makinesinin bir anda alev aldığını anlatan Akıl, sabaha kadar nöbet tuttuklarını dile getirdi.
Sabaha kadar nöbet tuttuk. Bugün öğlen namazı vaktinde çoğaldı. Yani bu bizim eşimle bizim kullandığımız elbise dolabımız. Dün burada birçok sayıda elbisemiz yandı.
Bahar Akıl da çocukları yanındayken odalar bomboşken eşyalarının bir anda yanmaya başladığını anlattı.
Bu şekilde. Sonra şu kapının ağzındayım ben. Bu odada kimse yok. Yatak odası şu oda. Yangın başlıyor. Bakın.
Dolap açtığımda bu şekilde olay. Odada kimse yok. Ben şahidim buna.
Polisin gözünün önünde başladı.
Koltuk kendiliğinden yandı.
Birden alevlenmeye başladı. Polisin gözünün önünde.
Komşuları ise eve geldiklerinde cep telefonuyla çekim yaparken başka odada yangın çıktığını an be an kaydettiklerini anlattı. Akıl ailesi yangınların bitmesi için çözüm bekliyor.
Hey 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 hey.